Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu yeni aldığımız oyuncağı göstereceğim. Şöyle içinde bir deterjan var. Ve de bir sünger. Şimdi içine su dolduracağım. Şu çizgiye kadar. Aa, yine çizgiye kadar dolmadı.
Ekle biraz.
Şimdi birazcık su ekleyeceğim. Çeşmeden doldurmalıyım. Yeterli. Şimdi tekrar o çizgiye kadar çizgi geçse de bir şey olmaz. Hem daha çok su akar. Şuraya getiriyoruz. Bakın su daha çok akıyor daha fazla doldurunca. Şimdi içinden dört tane tabak çıkıyor. Ben bir tanesini şimdi ay düştü. Bir tanesini yıkarken sizlere göstereceğim. Şu şekilde yıkanıyor.